Selam arkadaşlar, Pisilerin Dünyası'na tekrar hoş geldiniz. Ben İnci Gaziantep'ten. Sosyal medyada bu aralarda çok gündemde olan bir konuyla bugün videomuzu başlamak istiyorum. Kedilerde FİP hastalığı. FİP aslen nedir? Kedimize ne tür bir rahatsızlık oluşturuyor ve bunun tedavi imkanları şu anda elimizde ne? Yine arkadaşım veterinere geldik ve Mahmut hocamızla beraberiz. Merhaba hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bu arada siz de fark etmiş, etmişsinizdir. Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun çok fazla e, FİP hastalar için bağış toplanmakta ve birçok insan bu konu hakkında bayağı bir tedirginler. FİP hastalığı kedilerde nedir?
Aslında FİP hastalığı direkt FİP olarak geçmiyor. Kedi korona virüsü olarak geçiyor. Ee, kedi koronavirüsünün e, bağışıklığı düşen e, kedilerde felin infeksiyöz peritonit olarak başkalaşıp etki gösteriyor.
Bu kovid on dokuzdan bir bağlantısı yok değil mi hocam?
Hayır, yok. Hiçbir alakası yok. Sadece kediden kediye bulaşan viral bir hastalık. Ee, dediğim gibi kedi koronavirüsü diye geçiyor. Kedi koronası e, bağışıklığı düşük hayvanlarda e, bir ileriki forma yani FİP'e dönüşüyor. FİP dediğimiz hastalık e, aslında gerçekten ağır bir hastalık. E, tedavisi zor olan bir hastalık. E, çoğu zaman can kaybı ile sonuçlanan bir hastalık.
Hı hı.
E, böyle ağır bir hastalık.
Yani şimdi bunun oluşmasında ilk etapta kedide o zaman koronanın oluşması lazım oluyor.
Lazım. Kedi koronanın oluşmasından ziyade kedi koronanın bulaşmış olması lazım. Ee, anne fetüsünden yavruya da geçebiliyor.
Hı hı.
Ee, mesela diyelim ki annenin bağışıklığı güçlü, herhangi bir FİP semptomu göstermiyor ama koronavirüs var. Aile de bunu bilmiyor. Yani bu kediden doğum sonucu gelen yavrularda koronavirüs mevcut oluyor. Ee, ve bu koronavirüs ileriki süreçte tabii ki e, form değiştirip FİP'e dönüşebiliyor.
Hı hı.
E, bu e, şeyle de işte e, semptomlar ortaya çıkıyor. Genelde işte karın bölgesinde şişlik, işte hani kedimde bir hazımsızlık mı var ya da e, başka bir problem var, acaba bir şey yuttu, tıkadı mı diye problemlerle gelenler oluyor.
Hı
E, bu problemlerle gelenlerin çoğunda e, FİP oluyor. E, içeride e, yangılı bir sıvı oluşturması, karnı ve organları tetiklemeye başlıyor. E, çoğu da genelde karaciğer yetmezliğinden e, ölüyor.
Aynen öyle.
Bu koronanın bu form değiştirmesi, yani bu F I P'e dönüşmesi engellemek gibi bir imkanımız var mı? Veya bir riski düşürmek için neler yapabiliriz?
Tabii ki. Yani aslında hayvanlar bize mesaj veriyor. Kimi zaman işte halsizlikle, e, az yemek yemeyle. Tabii ki bu mevsimden mevsime değişiyor. Direkt ona yormak doğru olmaz. Ama kimi semptomları onda fark edebiliyorsunuz. Çünkü normal olduğu e, gün tablosundan farklı bir tablo sergilemeye başlıyor. O süreçte hani kedimde ne var ya da en kısa şeyiyle kedimde koronavirüs var mı diye acaba merak ediyoruz, e, bir problem var mıdır diye düşünüyorsanız test, test kitleri var.
Hı hı.
Kısa vadede beş altı dakika içinde sonuç veren test kitleri. yüzde yüz sonuç vermiyor ama ya koronavirüsü olan kedilerde pozitif sonuç veriyor genelde.
Hı hı.
Ee, bu şekilde teşhis edilebilir. Bunun önlemede e, biz genelde interferon kullanıyoruz. İnterferon dediğimiz şey bağışıklığı zinde tutan e, bir ilaç. E, bunu e, kimi zaman e, zinde olan hayvanlarda e, eczaneden telafi ettiğimiz interferonlarla, şuruplarla geçiştirebiliyoruz. Eğer ağırsa, tabloda vahimse bunu da e, bazen Zylix dediğimiz iğnelerle de yapabiliyoruz. E, değişiyor tedaviden tedavi.
Değişiyor.
Aynen.
Tedaviden tedavi. Şimdi e, diyelim kedimize bu koronadan ziyade bu F I P'e dönüşüm oldu. F I P hastasıyla geldiniz. Şimdi ilk etapta e, burada ailenin bilmesi gereken durumlar ne? Risklerinden olsun, tedavi süreci olsun.
Yani F I P hastasında genelde tedavi son dönemde karın içi uygulanan e, sıvı enjeksiyonları diyeyim. Çünkü içerideki o doluşmuş olan sıvıyı boşaltıp tekrardan içeriye e, enfeksiyonu yenebilecek tarzda yüksek dozda e, sıvılar var. E, öz-, özellikle son dönemde çıkan Scatrix var. Bu kullanılabiliyor. E, onun haricinde yani, e, çok da aslında bir tedavi seçeneği yok. Yani yine aslında bir önceki videolarda konuştuğumuz gibi e, hayvanda bir bağışıklık oturtturmak istiyorsak aşı protokolüne uymamız gerekiyor. Çünkü vücuda giren bir aşıda bağışıklık oturmuş oluyor ve hayvan sarsmıyor.
Hı hı.
Yani hiç aşısı olmayan hayvanda daha çok problem yaşıyor. Çünkü hayvan bir savunma mekanizması oluşmamış oluyor. O savunma oluşmadığı haliyle hastalığa çeviriyor. E, aşı çok önemli. E, bir korona aşısı yok ama diğer aşılar da hayvanı zinde tutuyor.
Hı hı.
Çünkü korona ile gelen hasta sadece bir problemle gelmeyebiliyor. Başka problemler de olabiliyor. Bazen bakıyorsun kedi lösemik bir hasta. Aynı zamanda korona da var. Ya da korona var, herpes virüsü de var.
Herpes virüs var, korona var ya da kalisivirüs var, korona var. Değişiyor. Yani komplike hastalar da geliyor. Tek problem değil de ikili, üçlü problemlerle gelen hastalar da olabiliyor.
Yani tedaviler de burada demiyor yani her kedinin o anki durumuna göre uyguluyorsunuz.
Aynen öyle. Geldiğindeki hali ne? İşte kan tahlili sonucu, tespitinde verdiği şey ve kendi semptomları. Kusma var mı? İshal yapıyor mu? Karın içindeki sıvı ne kadar büyük? Yani o sıvı ne kadar orada kalmış? Ee, ve o kalan sıvı mesela karaciğer böbreği ne oranda tetiklemiş? Yani bunların hepsi çok önemli. İşte hasta hasta ayrı ayrı tedavi yapılıyor.
Ee, en başta konumuzu e, koronanın ve F I P'in bulaşıcı olduğunu konuştuk.
Evet.
Şimdi diyelim evimizde bir tane en fazla kedimiz var. Bir tanesinde bir tanesi pozitif çıktı, öbür ikisinde negatif sonuç verdi. Bu alanda bu kediyi karantinaya alma zorunluluğumuz var mı?
Yani şöyle, bir evde üç kedi varsa birinin korona olup diğerlerinin olmama ihtimali hiç yok. Çünkü yani aynı tuvaleti kullanıyorlar ve o tuvaletten bulaşır yani kaçışı hiç yok.
Hı hı.
Yani böyle bir ihtimal yok. Yani tavsiyemiz şu, koronavirüslü hayvanlar genelde tek yaşasa daha sağlıklı olur.
Hı
Çünkü bulaşmama ihtimali sıfır. Her türlü bulaşır yani. Keza yakın çevremizde bildiğimiz bir sürü hayvan sahibi var. Biri koronayken diğerine test yapmadığın zaman mesela test yapın bir onu da görelim diyorlar. E, test yapıyorsun, o da pozitif çıkıyor. E, bulaşıcılık çok yüksek. E, yani aynı binada farklı farklı yerlerde yaşayan insanlarda bile bakıyorsun e, kedilerde koronavirüs.
hı.
Yani mesela üç gün önce biri getiriyor, aynı binada yaşıyorlar. on gün sonra bakıyorsun diğeri geliyor. Aynen bizim koronavirüs gibi.
Yani bu şeyde bayağı bir dikkat etmemiz lazım.
Aynen direkt bulaşıcılığı şey, dikkat etmek gerekiyor. Aynen öyle.
Bu konuda yine e, sosyal medyada yine dönen bir e, soruyla geleceğim. Şimdi e, normal bir ev kedisi, yani bir tekir bir sokak kedisiyle cins kedilerin arasında hastalanma oranlarında fark var mı? Şimdi bazıları işte bizim kedimiz cins zaten sağlıklı, işte gayet zinde olma ihtimali çok düşük olarak görüyorlar. Normal ev kedilerinde, ev kedilerinde yani sokak kedilerinde bu oran daha mı yüksek?
Evet. Yani ev kedilerinden ziyade bence sokak ev kedisi diye ayırmayalım da çünkü yani sokakta ölen kediyi kimse görmüyor açıkçası. Yani ya belediye ekipleri alıyor ya biri alıp gördüğünde alıyor.
Hı hı.
Yani bulaşıcılık olarak, problem olarak farklılık olduğunu düşünmüyorum. Ama mesela cins olarak var. Evde yaşayan kedilerde mesela Scottish British'ler çok daha dayanıksız oluyor diğer kedilere göre.
Hı hı.
E, tekirler e, biraz da genle alakalı büyük ihtimalle daha dayanıklı oluyor. E, tekir tabii ki bu bir yönden daha avantajlı. Çünkü O hayvan problemlerin çoğunu atlatmış oluyor.
Yani vücut bağışıklık kazanmış oluyor zaten.
Mesela aynen öyle. Yani bazen sokaktan alınıyor, işte o sokaktan alınan kedi doğurabiliyor. İşte bu şekilde nesilden nesile. Aslında bakıyorsun onun anne, baba, kalisivirüs olsun, herpes virüsü olsun, korona geçirmiş birçoğunu.
Hı hı.
Ve bunların çoğu yavruya geçiyor tabii ki. Doğan yavruda seleksiyon olduğu için bağışıklık kuvvetli olarak doğuyor. Böyle bir şey de var. Onun için mesela British Scottish'lerde de böyle problemler olduğunda gerçekten çözümsüz kalıyoruz. Ee, çoğu zaman e, elden bir şey gelmiyor yani.
Değil mi? Gerçekten de Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun, sosyal medya şu anda çok yaygın sorular var.
Şimdi
Çok birçok insan bu konuda yeni yeni tedavi yolları arıyor. Bu konuda veteriner hekimimize sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Arkadaşım Veteriner Kliniği Gaziantep. Zaten yorumlar bölümünde de yine hocamızın adresini de vereceğim. Gerçekten bu sıkıntıyla yaşayan insanlara, insanlara ve kedilere geçmiş olsun. Allah sabır versin. Çok sıkıntılı bir, zor bir dönem oluyor.
Evet.
Şimdilik e, hocamızın da artık ekleyeceği bir şey var mı bu konuda?
Yok, bu kadar.
Tamam. Olduğu zaman arkadaşlar kendinize ve kedilerinize çok çok iyi bakın.
Lütfen.
Bu haftalık benden yine bu kadar.
No problem, no problem, no problem.
Sorularınız olursa, yorumlarınız olursa yorumlar bölümünden bekliyorum.
No problem, no problem.
Ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın, pislik kalın, hoşça kalın.